Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilirsin. İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Shlaim, İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor.
Prime, Prime Minister, I want to ask you, I want to ask you to defer to our, to our, to our host, to our host.
Haydut devlet vasfını kazandığını belirtiyor. Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de benim için de bundan böyle bundan böyle Davos bitmiştir.
Uh,
Daha Davos'a gelmem.
let me.
Bunu da böyle bilirsin. Siz konuşturmuyorsunuz.
So.
yirmi beş dakika konuştu, on iki dakika konuştu. Olmaz.